Cümleten selamün aleyküm sevgili izleyicilerim. Herkese hayırlı akşamlar olsun. Şu an akşam saatlerindeyiz. Nasılsınız sevgili izleyicilerim? İnşallah iyisinizdir. Beni sorarsanız ben de çok şükür iyiyim elhamdülillah. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle ocağımı yakayım. Karabük'ten herkese selam olsun sevgili izleyicilerim. Herkese selam olsun. Beni nereden seyreden, izleyen, takip eden tüm takipçilerime, izleyicilerime selam olsun. Ben size söylediğim gibi videomda hazırlıklarım var benim. Şöyle akşam akşam ne yapıyorum? Akşam akşam iç yapacağım ben. Dolma saracağız inşallah. Şöyle tavamı koydum. Bismillahirrahmanirrahim. Dolma içi yapacağım. Birazdan inşallah komşularına müsait olanla şöyle bayağı bir yağsız olmaz. Kuru kuru. Şöyle bayağı da bir soğan doğradım. Azıcık yağım kızsın. Kızsın ne demekse ısınsın. Şöyle ondan sonra soğanımı ben karışık yapıyorum sevgili izleyicilerim. Burada da 4,5 bardak pirincim var. 2,5 bardak da bulgurum var. Şöyle soğanımı da hazırladım. Bunu yıkayacağım tabi. Şöyle pirincimi yıkadım. Azıcık kavuruyorum ben. Şiden yaparsak şimdi ben buzluğa falan kaldırmayacağım bunu. 2 gün dolapta durması gerekiyor. Yani hemen o gün saramayız.
Şöyle bu akşam dolmayı da akşam herkes yemeğini yiyince inşallah bir araya gelebilirsek saracağız sevgili izleyicilerim. Şöyle ben bunu kavurayım bayağı bir. Şöyle soğanıma iyice kavrulduktan sonra salça katıyorum. Domates salçası, hakiki köy salçası. Kayınlamın ellerine sağlık. Allah razı olsun. Yapıya bize gönderiyor. Allah'ım sağlık, sıhhat versin. Büyüklerimizi başımızdan eksik etmesin. Rabbim onları da düşünmesin. Kimseyi kimseye muhtaç etmesin. Güzel Allah'ım. Şöyle hemen katacağım. Konuşalım. Dolma sarıyoruz sevgili izleyicilerim. <laughs> İçi yaptık birlikte. Şimdi komşularına sarmaya başladık. Epeyce de sardık. Bir saat oldu mu biz oturalım? Yok be ya.
Hemen hemen.
O olmuştur yani.
Şöyle iyice de sardık. Tencereyi doldursak yeter. Kaç gündür bir araya gelmedik.
Aynen.
Kaç günden beri, bir hafta falan oldu herhalde.
Bir hafta oldu.
Evet.
He, biz bir gün akşam Şennur'la oturduk burada ikimiz.
Ha.
Ha, şey kazanı.
Kaza bakıver dedi bu.
Ben de inecektim.
Kazanın arkasını başladı.
Yeleği ördüm biraz da bu koltuğunu koyalım artık diye. Sonradan inemedim.
Hangi? O teki büyük. Ha.
Ha, bebek yeleği bitti de şey siz ne zırt örgü mü ne diyorsunuz onu.
Ha.
Geldi
Bu gün
Ama el
mi köşeye kadar?
akşam.
değişikliği oldu ya elimden bırakınca.
Tüh. Olur.
Neyse.
Hemen olur.
Oluyor.
Ön büyüdü bir de.
Ördüm.
Olsun ya, yapacak bir şey yok.
Hemen oluyor koyunca. Bu dedi yeleğe bakalım dedi.
Sökemem bir daha da.
İkimiz indik, kimse yoktu.
Bitti mi senin yeri?
Yok, arka vardı.
Arkayı başlamış.
Arkaya başladım. Arkada ilmek çok olunca gitmiyor.
Değil mi?
Elime de alamıyorum gündüzleri. Yemek, bulaşık.
Evet, günler de kısaldı ya.
Akşamdan akşama örersen.
Hemen ezan okunuyor.
Aynen. Niye öyle oluyor ya?
Hem Ali gitmeden ezan Allahu Ekber diye Ali'ye bağırıyorsun. Ali
Hoca bağırdı kalkma diyor.
ben namaza duruyorum. Geç kalırsın bir daha karışmam diyor. Hemen Ali <laughs> Ali giyiniyor, buluyor o tepesini, tepesini.
Git şuna.
Ben gidiyorum diye. Bugün de bana 5 lira ver diyor. Ne oldu dedim. <laughs> Araba parası. Kartta diye, para da diye.
Şeyde mi yoktu ya?
Arabaya verecek param yok diye.
Dolmuşa biniyor ya yüzüncü. Belediye mi biniyor dolmuşu?
Belediye şey 100. yıla biniyor.
Ha, yüzüncü değil mi?
Öğrenci otobüsünde biniyor.
Şenol abla ben gibi uzun ince sarıyor.
He?
Hı?
Uzun ince sarıyor Şenol abla.
Uzun iyice. İyice sardık.
İşte burada.
Azaldı tenceremiz. Yukarıda içi yaparken açtıydım videoyu Eda abla.
Hı?
Mesela ablam bana hediyesi Babamın kolye şey var ya.
Ne aldı? Ha, evet.
Baba.
Şunu sen yine de koyuvereyim mi?
Onun gibi grisini aldım. Gri siyah.
Bitireyim de ondan sonra elimde vardı.
Şey neydi? Fermuarları böyle kırmızıydı. Hani başka rengi var mı böyle? Siyah var sadece siyah. Dedi ben de o zaman siyah.
Dolmamızı sarıyoruz.
Ama senin siyahın çok ama ya. Dolu evin çıkardı oldu
Hazırlıklara başladım ben.
Ama çok kötü diye.
siyahından artık. Krem rengi falan al. Başka bir renk al.
Yok man, yok ki. İki renk var işte.
Siyahtan da çok var oğlum.
Ne alıyor?
Seda ablası doğum günü hediyesi almış ya.
Ne zaman kız bunun doğum?
Yarın akşam.
Ha. Kasım mı lan senin doğum günün?
Hı hı.
Bir Aralık'ta kiminlerindi?
Kış bebeği mi olmuş?
Aralık'ta çok.
Bizim ikimizin.
Aralık'ta bunların Barış'la Eda'nın.
Barış'la.
Ha.
Ali'nin var. Şeyin var.
Volkan abinin var.
Ali'nin ilk başta Ali'nin mi?
So yok. Şey, Yaren'inki iki değil mi? Yaren'inki.
Yarın ablanın da var.
Yarının da mı
Yaren'inki.
Yaren var,
ikisinde?
Evet, yarın
Yaren de.
ikizler var.
ikisi.
İkizlerin doğum günü.
Yaren dördünde.
Dördünde onun.
Dördünde Yaren.
İkizlerin ikisi.
Şeyimin de biz Nurdan ablanın da Aralık'ta.
Ali abinin ikisi değil mi?
Şeyin de Aralık'ta.
Oo, bayağı doğum var Aralık'ta.
Senin herhalde.
Şeyin de Aralık'ta yok o Şubat.
Benim Şubat.
Ha.
Volkan abi de Aralık'ta. Herhalde Cemal abi de öyle.
Allah Allah.
Cemal de herhalde.
Bu
Bayağı Aralık'ta varmış doğum günü.
Öyle bir şey. Çok var Aralık'ta.
yay burcu insanları desene.
Şey neydi?
Hı hı.
Ali abi de 2 Aralık değil mi?
Ki.
İkizler de.
Bizler de mi kere?
Ha, ikizlerin aynı demek yani doğum.
Evet. 300 doğmuşlar lan onlar.
Ha, <laughs> 300.
<laughs>
Ayıyla beraber 300.
Başka kim var ki Aralık'ta?
2 Aralık'ta lapa lapa kar yağıyorduydu Ali'nin doğduğunda. İstanbul'a bir kar vardı. Göz gözü görmüyordu.
Barış da karından doğdu.
Ben?
Buram buram kar yağıyordu Barış'ta.
Ben sabah ezanında doğmuşum.
Ben
İmamla birlikte.
<laughs> Ali abin de
İmamla birlikte öyle oldu herhalde, değil mi anne gerçekten?
Ali abin de cuma vakti doğdu.
Namazı kıldık da gittik Efe'nin doğumunda. Yengem.
Biliyorum, 7 7 7 çeyrek geçe gibi falan doğduydu herhalde.
Aha, sabah namazını kıldı yengem öyle çıktı.
7'yi çeyrek geçe doğmuşum kutla.
Ali abin de öğlen cuma vakti doğdu.
Zaten 7 anne.
Eda da öyle.
Mübarek.
Anne bugün 7'yi çeyrek geçe ezan okunuyordu.
Mübarek.
Bu sabah yani.
6'yı çeyrek geçe falan okunuyor, 6.30.
Diyor mu?
Hayır.
Çünkü
Ön sabah namazı 7.15'te okumadı mı? Anne.